Başkentte muhteşem bir proje hayata geçirildi. Evlerde boynunuzdaki özel bir kolye ya da kolunuzdaki saatle valiliğe imdat sinyali gönderebiliyorsunuz ve ilgili birimler anında yardımınıza koşuyor. Proje şimdilik sadece Ankara'da ama yakında diğer illere de yayılacak.
Ankara Yaşam Destek Merkezi, ben Nurşen. İyi günler, nasıl yardımcı olabilirim?
Ölümden korkmamamı bugün şu saatte 10 yıldır ilk defa bu duyguyu tattım.
Artık hiçbir şeyden korkmaya gerek yok. Başkentlinin hayatı çok daha güvende olacak.
Bacağınızı kırdınız. Bu konuyla ilgili size gereken hizmeti hemen göndermeye çalışacağım.
Türkiye'de ilk kez Ankara'da uygulanan bir proje. Sloganı Ankara'da yaşamak ve yaşlanmak güzeldir. İsteyen herkes istediği konuda boynunda, bileğinde ya da evinin herhangi bir yerindeki tek bir butonla valiliğe alarm gönderecek. Valilik de ilgili birimi harekete geçirecek.
Ankara Yaşam Destek Merkezi, iyi günler, ben Nurşen. Nasıl yardımcı olabilirim Turan Bey?
İyi günler sevgili kardeşim. Ben evde yalnızım. Biraz gariplik çöktü. Benimle biraz sohbet edebilir misiniz? Moral bulmak istiyorum.
Vali yardımcısı boynundaki kolyeyle kamera karşısında bizzat gösterdi uygulamayı.
Peki neden olmasın? Peki kendinizi neden yalnız hissediyorsunuz? Bugüne özel bir durum mu yoksa sıkıldığınız bir konu var mıydı?
Vallahi hanımefendi çocuklar hayırsız çıktı. İlgilenmiyorlar, aramıyorlar. Ben de şimdi onları düşündüm, hüzünlendim. Dedim ki benim yaşam merkezinde evlatlarım var. Ben de onlarla sohbet ederim dedim. Onun için sizi aradım.
Tabii biz her zaman sizin yanınızdayız.
Çok teşekkür ediyorum evladım. İnsan yaşlanınca biraz daha duygusallaşıyor. Haklısınız, siz de haklısınız.
Aslında proje Sosyal Araştırma ve İnceleme Vakfı'nın, sistemi üreten onlar. Ankara Valiliği de destek veriyor. A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlar için bir merkez oluşturuldu. Evlerden gelen çağrılara melekler yanıt veriyor. Sosyal yaşam melekleri ilacınıza kadar her konuda uyaracak sizi. İşte bu gördüğünüz cihazla eğer evde ilacınızı almayı unuttuysanız bu cihaz sayesinde iletişim sisteminden size ulaşıp uyarıda bulunacaklar. İlacınızı almanızı hatırlatacaklar. Basayım ben.
Ankara Yaşam Destek Merkezi, iyi günler Gamze Hanım, ben Handan. Bugün ilacınızı almadığınıza dair bir sinyal geldi çağrı merkezimize. İlacınızı almanızı hatırlatmak için aradım sizi.
Handan Hanım, teşekkür ederim. Gerçekten ilacımı almayı unutmuştum. Şimdi ilacımı alacağım.
Tamam, çok sevinirim. Dikkat edin kendinize.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Hoşça kalın.
İşte gördüğünüz gibi sistem böyle çalışıyor. Siz ilacınızı almadığınız zaman bu hazneden uyarı gidiyor. Bu gördüğünüz boynumdaki kolyeyle de herhangi bir sorun yaşarsam, bir rahatsızlık yaşarsam bu cihaz aracılığıyla iletişime geçeceğim. Sosyal melekler yaşadığım sorunu tespit edip beni o doğrultuda yönlendirecekler. Etrafımda komşum ya da başka biri varsa onları yönlendirecekler. Sağlık kuruluşlarını, itfaiyeyi bir sorun yaşarsam yönlendirecekler.
İşte bu cihaz düşme, takılma ya da epilepsi hastaları için yapıldı. Düştüğünüz zaman ya da herhangi bir sorun yaşadığınızda, bacağınız, kolunuz kırıldığında bu cihaz hemen sistemi uyaracak. İşte o görünmeyen can yoldaşları, sosyal yaşam melekleri burada 7 gün 24 saat boyunca çalışıyorlar.
Empati çok önemli. Vicdan, kalbimizin sesini dinlemek. En azından ileride ömrümüz yeterse o noktaya biz de geleceğiz. Toplumda ötekilerin de farkına varmak.
Pilot İl Ankara. Bu proje şimdilik yalnızca başkentte uygulanıyor. Öncelik kimsesiz, yardıma muhtaç ve dar gelirlinin. Onlara ücretsiz ama dileyen herkes uygulamayı satın alabilecek. Yalnızca ayda 50 Türk Lirası ödeyerek.